Başladı.
Kardeşim Acun abi seninle kavga edince bana ne dedi?
Ne
Çok dedi şey dedi, bunu alın buradan dedi.
Asabi.
Hayır. Hani gülüyordum ya ben o ara.
Ha, küstah mı?
Bravo. Bravo. Bir de bir. Bravo. Saygı duyduğumdan çünkü belli bir başarısı var, belli bir kariyeri var. Böyle saygısız saygısız. Bıyık altından gülmeler.
Bana bakarak ne konuşursun? Git önüne bak konuş. Bana bakarak konuş.
Sana bakarak konuşursam ne olacak Yasin? Sana bakarak konuşursam ne olacak Yasin? İlk defa bir kadına yenilmiyorum. Survivor'da yenilmişim hiç koymaz.
Haydi bakayım haydi. Hadi yavrum hadi. Hadi bakayım. Hadi aslanım benim hadi. Hadi bakayım. Hadi
Hadi bakayım baba. Deli deli hareketler. Anlıyorum tamam inek geçti ama yani inekte de inek olunmaz ki. Herkesin buraları. Hani gece sivrisinekler, sabah gönüllüler yani kabusun içindeyim sanki. Evrim kaç baskın var. Ve bir şey söyleyeceğim. Bakın ben buraya uzanacağım. Şu ikisinin ortasına salıncağı kuracağız. Kabusun için.
Bir önceki oyunda Nisa'ya iki kere, üç kere yanlış kelime kullandı. Orada ben Emre'yi buraya beraber geldiğim için uzaktan sakinleştirmeye çalıştım.
Hayır abi Nisa diye algılatıyorlar size daha çok bana kızın diye hepsine dedim. Vallahi takım kestiler, duygusal olmaları çok normal.
Hadi topunuz gelsin. Hadi topunuz gelsin.
Kadınlarda ve erkeklerde kazanan aynı takımda.
Böyle kokunu mis gibi. Ay.
Leş gibi kokuyorum anne artık ben.
O klasik soruyu soruyorum. Oyun mu ödül?
Bal mı kaşıkladın, ne yaptın abi?
Bir daha oynamak istiyorum.
O klasik soruyu soruyorum. Oyun mu ödül?
Bal mı kaşıkladın, ne yaptın abi?
Biraz çikolata kaşıkladım. E tamam oğlum bırak ben artık.
Ne oldu oğlum sen yoğurt yiyince bir şey olmuyor da çocuğun balına mı karışıyorsun?
Oğlum basketçi.
Ha?
Aldım anahtarını. Nasıl olacak? Bench'te oturuyoruz, dinleniyoruz, yaramıyor bize. Çok çıksalar da çok çıktık, çok yorulduk. Elimizden geleni yapıyoruz ama iki kişi mücadele. Hep bir edebiyat. Mağdur, mağdurum da mağdur.
Sen ne diyorsun Emre? Çok şey.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Yok ya ben tertemiz kafayı yedim ondan.
Bu sayıyı kime armağan ediyorum? Yıldız.
Geceler arsız, arzular arsız abla.
Buranın sonunu anlamadım.
Elisa mı?
Kız arkadaşı.
Kanka hangisi diyeceğim şimdi? Her şeyi yapıyorum. Mustafa Topaloğlu abinin bir lafı vardı Survivor'la alakalı. Bu şartlar adamı şartlar diye.
<laughs> Yok, hatırladım, evet doğru.
Gerçekten hani zor şartlar ve çok alıştım aslında burada olmaya. Hep hayal ettiğim yerde olduğumu hatırlatıyorum kendime. Sık sık yapıyorum bunu. Mücadele etmeyi seviyorum. Burada mücadele etmek ekstra bir azim istiyor gerçekten. Burada olmak çok güzel. Bu takımla omuz omuza mücadele vermek çok güzel. Bizi sevenleri gene zahmete soktuk. Allah onlardan razı olsun. Haklarını helal etsinler. Hakkımızda hayırlısı inşallah. Yarınki oyunu alıp kararı seyirciye bırakacağız. Alamazsak da canımız sağ olsun.
Yunus Emre'ye de kız arkadaşından selam var demek isterdim ama şimdi diyecek ki hangi kız arkadaşımdan?
Bugün oyun kazandılar, araları iyi. Oyun kaybettikleri.